Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Sakile haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Sakile haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Sakile haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan Sakile haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla gene kuruttuysan sakile haydi sen de alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun sakile haydi şimdi uykuya